Şu şekilde bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Şekilde tepe noktası A olan parabol grafiği verilmiştir. Bize buna göre arkadaşlar f eksi 2 bölü f0'ı soruyor. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bize verilen bu grafikten biz parabolün kendi denklemine ulaşmamız gerekiyor. Ondan sonra da ulaştıktan sonra f eksi 2'yi f 0'ı bulup yolumuza koyulacağız. Şimdi tepe noktası arkadaşlar dikkat ederseniz nedir? Koordinatlar bakımından eksi 1'e 1'dir. Bir de şuradaki noktamız var. Buradaki noktamızın koordinatları nedir? Y ekseninde olduğu için eksi 0, y'si kaçtır? 4. Şimdi iki tane nokta var. Ne yapacağız? Yavaştan başlayacağız. Şimdi y eşittir tepe noktasının koordinatları belli olduğu zaman arkadaşlar şablon şu şekildedir. Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Bunu uygulayacak olursak y eşittir a çarpı dedim. X koydum eksi r dediğim ifade nedir? Eksi 1. Bunun sonra karesini aldım. Artık dedim k dediğim ifade kaç? Otomatik 1. Ha, biz bunu biraz daha düzenlersek şöyle gelir. Y eşittir a çarpı x. Şunlar ne oldu? Artı. O zaman x artı 1'in karesi artı 1 gelmiş oldu. Peki hocam şu noktayı hiç kullandık mı? Hayır. Bu nokta ne diyor? X gördüğün yere 0 yazarsan y'si kaç olacakmış? 4. Y gördüğüm yere 4 yazdım. A çarpı x gördüğüm yere 0 yazdım da 0 artı 1 nedir? 1. 1'in karesi yine 1. Artı 1 de bu taraftaki 1 yazdım. Tamam. Hocam biz bu 1'e karşı yazsak şurası zaten a'ydı. Evet. 4 eksi 1 eşittir a olur. Buradan da a dediğim ifade otomatik kaç gelmiş oldu? 3. Yani biz parabolümüzün şablonunu elde ettik mi? Evet. Parabol şablonu neymiş? A gördüğüm yere 3 yazarsam 3 çarpı x artı 1'in karesi artı 1. Hocam burada f var. Burada y var. Şunu da bilmeniz lazım. Y eşittir kaç? Fx. Parabol şablonu bulduktan sonra arkadaşlar y gördüğünüz yere fx yazarsanız daha rahat etmiş olursunuz. Şimdi f'te ne diyor adam? Eksi 2. Yani x gördüğüm yere kaç yazdım? Eksi 2. Eksi 2 yazınca ne olur? 3 çarpı eksi 2 artı 1'den kaç geldi? Eksi 1. Karesini aldığım için yine 1. Buran oldu artı 1. Düzenlersem 3 kere 1 3. 1 daha ne oldu? 4. Tamam. Şimdi kaç yazacağım? F'te 0. X gördüğüm yere 0 yazıyorum. 0 artı 1'in karesinden 1. Tamam. 1'in karesi de yine nedir? 1. Tamam hocam. Bir de yanında ne vardı? 1 vardı. Bu da yine aynı şekilde 4 mü geldi? Evet olabilir. O zaman dedim ki bu 4 de hocam. Aşağıdaki ifade 4'tü. Biz bunları birbirine bölmüştük. Buradan cevap ne geldi? C seçeneği gelmiş oldu.